AK Parti Grup Başkanvekili Özlem Zengin, Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde çıplak arama iddialarını reddederek "Bu kurgusal bir harekettir. Onurlu, ahlaklı kadın bir sene beklemez. Bir kadını çıplak arayacaksın, dakikasında bundan rahatsızlığını beyan eder" dedi. Zengin'in çıplak arama işkencesini meşrulaştıran bu sözleri büyük tepki topladı. CHP eski Genel Başkan Yardımcısı ve 26. dönem İzmir Milletvekili Zeynep Altıok Akatlı, "Onurlu ve ahlaklı bir kadın siyasetçi bu sözleri söylemez. Bu sözler RTE'de sıkça zuhur eden cinsiyetçi eril dilin bir kadın bedeninde yeniden üretilmesinden başka bir şey değildir. Koltuğu korumak adına kadın olmak değil erkek taklidi yapan siyasetçi olmak tercih edilmiş" ifadelerini kullandı. CHP İnsan Haklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca ise yaklaşık 20 yıl sonra avukatlık yemininde başımı açtığım için kafamı kaldıramadım diyen Özlem Zengin, TBMM'de çıplak aramaya maruz kalan namuslu kadın bunu söylemek için 20 yıl beklemez. Kadın milletvekili olarak bu kadın milletvekilinden utandım, o söylemeye utanmadı dedi. HDP Muş Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit ise biz AKP kadınları ayrıştırıyor, kendi makbul kadınını yaratmak istiyor derken tam da bunu kastediyorduk. Özlem Zengin çıplak arama işkencesine maruz kalmış kadınları onurlu, iffetli olmamakla suçladı. Bu bakışın bütün kadınlara kaybettirdiği çok açık tepkisini gösterdi. Zengin'in konuşmasına TİP milletvekili Barış Atay da tepki gösterdi. Atay Twitter hesabından yaptığı paylaşımda "Bundan daha utanç verici aşağılık bir açıklama zor duyarız" ifadelerini kullandı.